Şimdi bu sorunun aynısı otoparklı şekilde ÖSYM'de çıkmıştı. Zaten kenarına yazdım. Zaten okudunuz. Ben yine ufaktan bir tablo çizeceğim. Sade, kakaolu, büyük araç, küçük araç, otopark, bahçe, çiçek fark etmez. Peki hocam ne yapacağız? Tabloyu çizdik. Şu zamanda ne oluyor? Buraya yazdı ki misafirler puding aldıkça otel, restoranın tarafından yenileri ekleniyor. Bak otoparkta da bir zaman dilimi arasında diyor. Tamam mı? Yani şu zaman dilimi. Şu sürede misafirler eksi M kadar sade yesin. Tamam mı? Bu sade olsun, bu da kakao. Misafirler eksi M kadar yesin. Otel restoranında ne kadar koysun? Artı R kadar koysun. Tamam mı? Bak şöyle yapalım. Şu restoran sahibi, şu da misafirler. Bu kadar sade yesinler, bu kadar sade koyulsun. Tamam mı? Kakaoludan farklı bir bilinmeyen kullanmamız gerekiyor. Eksi ne kadar yesinler misafirler? Bunlar da artı K kadar koysun. Ha, yazalım. Misafirler M ve N bilinmeyeni, restoranda R ve K bilinmeyeni olsun. Buraya kadar aslında basit. Değil mi? Şimdi şu satıra bir dikkat kesiliyoruz. Misafirlerin yediği ile restoranın koyduğu toplam ürün sayısı. Yani eksiye artıya bakmayacaksın. Misafirler M kadar yemiş, N kadar yemiş ve K kadar yemiş. Toplamı da 93. İkinci bilgiye geçiyoruz. Restoran eklediği kakaolu puding sayısı sade puding sayısının 3 katı eşittir K. Bu ifadeyi de yazdık. Artık çözüm aşamasına geçiyoruz burada. Şimdi eksi M artı R, buradaki değişim ne? 9. Yazalım. Değişimimiz 9. 9 tane artmış. Kakaoludan eksi N kadar yenmiş artı K kadar. Neyse. K kadar konmuş. Değişimimiz ne? 21. Yani eksi 14. Değil mi? Şimdi hocam buraya bir taraf tarafa toplayalım. Peki bu bulduğumuzda birinci denklemi bir toplayalım. Pardon, burası artı olacak.
Hocam 8'e gelmedim. Şuraya yazıyoruz.
Bizden ne istiyor? Kakaolu puding. Misafir. Misafir pudingi MN. Sade kakaolu, kakaolusu ne? Neyi istiyor bizden? Şu denkleme bakacaksın.
Eksi n artı 33 eşittir eksi 14. N eşittir 47.